Herkese merhaba arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün yeni hayatımın ilk günü. Bu kelimeyi 15 kere falan kullanıyorum. Çünkü bugün haftanın ilk günü ve pazartesi. Böyle pazartesi olduğu zaman hep bir gaza geliyorum. Neyse arkadaşlar, bugün size bir günümü çekmeye çalışacağım. Pardon, odam şaştı, odam kaydı. Şöyle ki öncelikle dersimize gideceğiz. Sonra bizim bugün bomba gün voleybol maçımız var arkadaşlar. Voleybol maçımız var. Tabii ben büyük ihtimal yedeğim çünkü ben 3 antrenman gittim. Adamlar 6 aydır falan gidiyorlar yani. Öyle ama tam takım belli değil. Tam böyle maç esnasında falan belirleyecek hocam. Öyle. Şimdi ve ben izinli sayılıyorum normalde. Yani bir sporcu olarak izinli sayılıyorum. 3 kere gittim antrenmana. İzin sayılıyorum ama ben yine de okula gideceğim. Çünkü bir dakika arkadaşlar. Ne diyordum? Evet, okula gideceğim çünkü izinli de olsam ders kaçırmak istemiyorum. Öyle. Şimdi hazırlanacağım. Ya arkadaşlar, başıma gelen <laughs> ben bir de otobüse bineceğiz. 12.45'te hazır olmamız gerekiyor, tamam mı? Ben de kafamda 1.30 gibi kalmış. Dersimiz de 2'de. Hazırlanamadım. Çantamın içine bütün spor malzemelerimi tıktım. Makyajımı yapamadım. Makyaj çantamı yanıma aldım. Sularımı bile koymaya vaktim kalmadı. Şu an durağa doğru gidiyoruz yani. Bütün şeyim bitti yani şu an. Neyse. Sınıfta örümcek görmüşler. Makyajımı yaptım bu arada. Yapamamıştım. Şimdi tuvaletim yaptım. Bakın renk geldi yüzüme bir.
Beni de çek.
Hello. Bütün sınıf arkadaşlar örümcek şeyine tutuldular.
Evet, örümcek avı var.
Örümcek seferberliğini tuttular ve ben örümcekten hiç hoşlanmam yani.
Örümcekler?
Yani ben neydi adı?
Sude ya.
Ha, Sude Merve.
Gerçekten terbiyesiz. Bekle. Basma.
Ay yazık, öldürmeyin yazık. Bakayım Melike. Melike'nin seferberliği. Bugün maçımız var bugün. Bugün Melike de maçta oynuyor biliyorsunuz ki. Melike <laughs> Ne oldu Ayşe?
Ne?
Sen de mi örümcekten hoşlanmıyorsun?
Hayır, şey değil. Öldürme konusunda sıkıntı çekmem. Ama görsem hoşlanmam.
Ben de hiç hoşlanmam. Evet arkadaşlar. <clears throat> Dersten çıktık. Otobüs durağında bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. Gelmedi. Biz yine geç kalıyoruz. <laughs> Biz bugün geç kalacağız. Geç kalacağız. Otobüsümüz. <laughs> Otobüs bekliyoruz. 4'e 10 geçe. Oha, burnum niye bu kadar çok parlıyor?
O kadar çıkmak hissediyorum ki.
4'e 10 geçe gelecek. Ay 5'e 10 geçe. Biz de otobüs bekliyoruz. Yağmur yağıyor. Böyleyim. Altında etiket şey.
Neden sevgilimle konuşacağını
Sivitim var ama çıkartmaya çok üşendim. Bir de kafamdan geçirmek çok zorlanacağım. O yüzden bekliyorum. Spor salonuna geldik. Bakın bizden önce maç var. Onlar maç oynuyorlar. Henüz 3. seti oynuyorlar. Şu an 6-7. Daha çok aslında. Biz 7'de başlayacak ama 20 dakika var da. Hazırlanacağız ben.
Gizem koşuyor arkadaşlar. Gizem kaç numara?
2.
2 numara.
2 Temmuz benim doğum günüm diye 2'yi seçmiş, anlamadık sanki.
Evet, kesinlikle.
Bir şey düşüyor sanki.
Benim şişe. Gizem koşuyor. Bunlar kesin kazanamayacaklar.
Okeyim, anladın mı? İyi demeyeceğim sana.
Senasız video çekiyorum.
Allah Allah.
<laughs> Gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Ay açınca geliyormuş. Ay çok korktum.
Bravo kaptan.
Ya bunlar karşı takımmış. Bunlar karşı takım arkadaşlar. Nasıl attı o kapak olsun sana.
Sus. Benim gözüm her şeyi görüyor. Arkadaşlar 14-14 olduk gördüğünüz gibi. Gizem hala şurada bir yerde oturuyor. Bakın şu Gizem. Bakın oturuyor orada. Biz birazdan eğitim fakültesi, Aydın Eğitim Fakültesi olacağız. Yürüyen ayaklı.
Yok yok teyze, sen şey yapma. Sen bir şey olursa beni ara, ben ona şey
Oyuncu değiştiriyor onu.
Arkadaşlar bu Aysare.
Merhaba merhaba merhaba. Ay Eser yani.
Ay Ayeser pardon, ben dedim Aysare mi dedim? Ayeser pardon.
Ay Sare dedi bana.
Şu an maç esnasındayız. Şu an 1-1 setimiz. İkinci seti 19-14. Evet alıyoruz.
Alıyoruz.
Biz kazanıyoruz.
Mutluyuz, yapıyoruz.
Ben de girdim, oynadım. Bir tur çıktım sonra.
Ben giremedim.
Heh, Allah. Arkadaşlar vallahi biz öndeyiz ha. Bakın şöyle göstereyim.
Ben giremedim. Hiç kimse bir şey görmedi.
Olsun.
<laughs> Ben çıktım.
Girersin girersin.
Of neyse sıkıldım.
Dur onu yan çevir. Ha şöyle yan çevir.
<laughs>
Harikayız arkadaşlar. Maçı aldık. Bir daha bir daha buraya git.
Merhaba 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 merhaba.
Ya herkes nerede?
Merhaba.
Maçı aldık. Biraz sevinelim. Nasıl sevineceğiz? Gerçi az önceden beri seviniyoruz bu arada.
Nasıl sevindim?
Lay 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 lay.
La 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 la. Çok yoruldum.
Gizem en büyük destekçini göster. Benim burada. Beni göstermesi gerek yok. Beni göster.
Tribüne ayağa kaldırdılar.
Benim sesim çıktı.
Evet.
Sesim yok şu an.
Çok yoruldum. Büyük destekçimiz bu ekip.
Çok iyiydi.
Bu büyük büyük destekçilerim. Bize. Bunlar benim falan.
Lay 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 lay.
Çok güzeldik. Çok iyiydik bence.
Yemin ederim harikaydık ya.
Çok diğer maçımız ne zaman bilmem ki.
Harikaydı arkadaşlar.
Aa, of.
Gerçekten süperdi. Sesim gitti burada.
Benim de.
Harikaydı.
Harikaydı.
At bir tane, at bir tane. Gizem, YouTube'a video koyarsın gel. Haydi Gizem haydi. Ay bacaklarım titriyor. Şey mi yapacaklar? Ha, fotoğraf çekecekler onlar. Şu çektirselerdi gelip bize ya. Bravo kızlar! Gururumuzsunuz! Çekebiliyor muyum kanka? Gidip çeksene sen de. Koş. Telefon iyi mi? Koş. Aferin. Çek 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 çek.
Arkadaşlar yemek yemeye geldik. Tabii biz kızlarla bakın. Kaç kızız buradan? Sabahtan beri hiçbir şey yemiyorduk. Sonunda yemek yedik. Maçı da kazandık ya. Öyle.
Kahvaltıyla galiba.
Evet cidden değil mi? Hepimiz kahvaltıyla yapmadık.
Bak kahvaltı da yapmadım.
Bir bisküvi yedik sen.
Bu doyulmuş tıkada.
Ben öğlen bir şeyler yemiştim.
Bir şeyler.
Biz sadece bisküvi yedik ve o kadar acıkmışız. Ay yurda geldim. Nasıl yoruldum arkadaşlar, nasıl yoruldum size anlatamam. Çok oynamadım ama yine de çok heyecanlıydı. Çok güzeldi. Maçı kazandık tabii ki de. Tabii ki de kazandık. Diğer maçımız çarşamba günü. Çarşamba günü tekrar size vlog geliyor. Videomu buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi duş alacağım. Bu saçım biliyorsunuz. Şimdi kim duş alacak? O kadar üşeniyorum ki duş almaya. Neyse öyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip destek olursanız çok çok sevinirim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.